1 Eylül 1921, Savaşın 10. günü. Alman gazetesi Vossische Zeitung, Yunan Savaş Bakanı Nikolas Theotokis'in demecini yayınlıyordu. Bizim amacımız Ankara'ya kadar ilerlemektir. Orada kalmak değil. Bilakis Kemal Paşa'nın başkentinde Mustafa Kemal ve diğer istilacıların malzemelerini ele geçirmek ve Avrupa'nın kararlarını uygulamak hedeflerimiz arasında yer alır.
Avrupalıların kararı barış anlaşmasını sonuçlandırmaktı. Onların barış anlaşması dediği şey ise Türk milleti için adeta idam fermanıydı. Milliciler onurlu bir barış istiyor, tam bağımsızlık diye haykırıyor, bunun için savaşıyordu.
Savaşın en can alıcı noktası Çaldağı'ndaydı. Saldırılar devam etmekteydi. 15. Tümen Komutanı Albay Şükrü Naili komutasında Çal Cephesi kurulmuştu. Canla başla çarpışan tümenler giderek eriyordu. Bu arada Haymana'yı koruyan birlikler de zor durumdaydı. Haymana'nın güneydoğusunu örten sırtlar Yunan birliklerine geçmişti. Öğleden sonra eriyen Türk tümenleri geri çekilmek zorunda kaldı. Birliklerin kasabaya uzaklığı 2 kilometre kadardı. Hava kararıncaya kadar çarpışmalar sürdü. Yunan saldırısının gücü kırıldı. Ancak zayiat çok ağırdı. Sadece 8. Tümen'de 800 nefer şehit ve yaralı olarak savaş dışı kalmıştı. 57. Tümen'in 3 alayı vardı. Alay komutanları savaş dışı kalmıştı. 5 tabur komutanı da şehit ya da yaralı olarak mevcuttan düşmüştü. O gün esir düşen 2 bölükse yüreklerde bir başka acıydı. Öte yandan kuzeyde Basri Kale Tepe güneyindeki sırtlar düşmana geçti. Bu noktadan Polatlı ateş altına alındığından kasaba tahliye edildi. Bölgeyi koruyan tek bir Türk taburu kahramanca çarpıştı. Öğleden sonra Yunan saldırısı şiddetlendi. Basri Kale Tepe'nin kuzeybatı sırtlarına gerileyen Türk savunma çizgisi bundan daha geriye gitmeyecekti. O hat tarihe geçecek, 238 sene önce Viyana önlerinde başlayan geri çekilmenin son bulduğu nokta olacaktı. İngiliz general, Türklerin savaşı kazanma olasılığı yokmuş gibi bir söylem tutturmuştu. Olsa olsa berabere bitebilirdi.
Yüzbaşı Skylakakis ordu karargahından dönüşte ilginç haberler getirdi. Kolorduların arasında boşluğun giderilmesi için yanaşık vaziyet alma emri verilmişti. Ordu 2. Erkan-ı Harp Reisi Sarıyanis oyunu kaybettik demişti. Ancak halen Ankara üzerine ileri harekatın devamına kararlı olan komutanlar vardı.
Düşman şarktan kaydırabildiği kuvvetlerin katılmasıyla sağ cenahımız aleyhine ve merkeze, Haymana ve Dikili Taş'a kadar olan sahada umumi taarruz yaptı. Bu taarruzlarda Yunan kuvvetlerine büyük zayiat verdirildi.
Havacıların işe yarar iki uçağından biri de İsmet adlı tayyareydi. Sivil pilot Vecihi o gün rasat subayı Teğmen Basri ile birlikte havalandı. Bu sırada bir düşman uçağı göğün yükseklerinde ilerliyordu. Vecihi ve Basri derhal düşman topçu bataryasına doğru alçaldı. Hizasını ve istikametini ayarlayıp topçuların üzerinden geçerken bombaları teker teker bıraktılar. Cephedeki Türk birlikleri bir an olsun nefes aldılar. Ancak şimdi Türk tayyaresi daha donanımlı olan Yunan uçağıyla dalaşacaktı.
Yamaçlardaki savaşçılar bir an savaşa ara verdiler. Hepsi başını gökyüzüne çevirdi. Orada iki uçak dalaşıyordu. Havacılar buna ölüm turu diyordu. Pilot Vecihi usta manevralarla Teğmen Basri'ye en iyi atış açısını sağladı. Sonunda Türk uçağı Yunan uçağını vurdu. Uçak kara bulutlara dalıp Katlancı Vadisi'ne doğru dalışa geçti. Türk savaşçılar yaşa var ol nidaları içinde zaferi kutlarken Yunanlar onların üzerine hücuma geçti.